Herkese selamlar. Bugün yapay zeka dünyasının gündemini sarsan son gelişmelerle karşınızdayım. Özellikle OpenAI tarafında duyurulan yeni yapay zeka ajanları ve sektördeki diğer heyecan verici haberlerle dolu bir video hazırladım sizler için. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. OpenAI yepyeni bir ürün grubu piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bu ürünlere AI ajanları deniyor ve temel olarak işlerinizi sizin yerinize yapan dijital çalışanlar gibi düşünebilirsiniz. Ama işin fiyat kısmı biraz ilginç çünkü fiyatlar gerçekten yüksek. En üst seviye agent'ın fiyatı ayda 20.000 dolar. En düşük seviye AI ajanları ayda 2.000 dolar. Bu seviye ajanlar günlük ofis işleri ve genel bilgi yönetimi için tasarlandı. Özellikle üst düzey yöneticiler ve bilgi çalışanlar için ideal bir yardımcı gibi düşünebilirsiniz. İnternette kapsamlı aramalar yaparak verileri derleyebilir. İhtiyacınız olan bilgileri özetleyerek size net raporlar sunabilir. Sunum ve video senaryoları için içerik oluşturabilir. Günlük toplantı notlarını alabilir ve düzenleyebilir. Bu ajanlar size zaman kazandırarak işlerinize odaklanmanıza yardımcı olur. Kısaca bir sanal asistan gibi çalışır. Orta seviye AI ajanları ise ayda 10.000 dolar. Orta seviye ajanlar özellikle yazılım geliştirme ve teknik işlerle uğraşan profesyoneller için düşünülmüş. Bu ajanlar yazılım projelerinde etkin rol oynayarak belirli görevleri kendi başına gerçekleştirebilir. Kodlama süreçlerini yönetebilir ve temel ile orta seviye yazılım geliştirme işlerini otomatikleştirebilir. Var olan yazılımlarınızda güncellemeler ve optimizasyonlar yapabilir. Yazılım projelerinde daha az hata, daha hızlı teslimat sağlayabilir. Orta seviye ajanlar yazılımcılara zaman tasarrufu sağlayarak projelerin daha hızlı ilerlemesini sağlar. Gelelim en üst seviye dijital ajana, 20.000 dolar ayda. En üst düzey AI ajanları ise doktora seviyesinde bir araştırma asistanı olarak çalışıyor. Bu ajanlar çok daha karmaşık, derinlemesine araştırmalar ve üst düzey projeler için ideal. Örneğin akademik ve bilimsel araştırmaları bağımsız olarak gerçekleştirebilir, bilimsel veri setlerini yorumlayabilir, analiz edebilir ve sonuçları çıkarabilir. İlk duyduğumda bu fiyatları zaten iyi bir çalışan bulabiliriz diye düşünmüştüm açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii OpenAI demişken Elon Musk'tan bahsetmemek olmaz. Musk biliyorsunuz OpenAI'yi ilk kuran isimlerden biri. Ancak şirketin son dönemde ticari yapıya dönüşmesi onu rahatsız etmiş olacak ki OpenAI'ya karşı dava açtı. Musk'ın iddiasına göre şirket kuruluş ilkelerine aykırı hareket ediyor. Mahkeme ise şu an için OpenAI'nin bu dönüşümüne engel koymadı. Ama dava süreci devam edebilir. Biraz fazla dram oldu değil mi? Gelin biraz da güzel haberlere geçelim. Başlangıçta yalnızca aylık 200 dolarlık pahalı abonelikle sunulan ChatGPT 4.5 artık daha uygun fiyatlı GPT Plus kullanıcılarına da açıldı. Yani ayda sadece 20 dolar ödeyerek yeni modeli kullanabilirsiniz. Kodlama ve matematik konularında pek iddialı değil ama konu yaratıcı yazarlık, özetleme ve içerik oluşturma olduğunda şu ana kadarki en iyi modellerden biri diyebilirim. Eğer yaratıcı işlerle uğraşıyorsanız mutlaka deneyin derim. Eğer yazılımla uğraşıyorsanız size güzel bir haberim var. ChatGPT'nin macOS sürümü artık direkt VS Code ile entegre çalışabiliyor. Yani artık GPT'yi istediğiniz özelliği söyleyip kodu otomatik yazdırabilir ve tek tuşla VS Code'a aktarabilirsiniz.
Yazılımcı arkadaşlar bunun ne kadar büyük bir kolaylık olduğunu bilir. Google tarafında AI entegrasyonları hızlanıyor. Google yakında yeni bir AI destekli arama motoru devreye alıyor. Sorduğunuz soruya webde arama yapıp size güzel bir özet sunacakmış. Ama bunun için Google One Premium üyesi olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. DuckDuckGo ise gizlilik meraklıları için harika bir adım attı. Kendi yapay zeka sohbeti botunu duyurdu ve sohbetler tamamen anonim kalacak. Yani sohbetleriniz herhangi bir AI modeli için kullanılmayacak. Gönül rahatlığıyla sorunuzu sorabilirsiniz. Bir diğer haber, bu haber biraz eğlenceli. Yapay zeka modellerini test etmek için onlara Super Mario oynatmışlar. Claude 3.7 modeli Mario'yu gayet güzel oynamış. GPT-4 ve Google Gemini modeli ise pek başarılı olamamış. Yani açıkçası yapay zeka oyun oynatma fikri bayağı hoşuma gitti. Sesli yapay zeka modelleri de ilerlemeye devam ediyor. Yeni çıkan Sesame AI ile tanıştınız mı? Web sitelerinde ücretsiz demo yayınlamışlar. Ben hemen gidip test ettim ve gerçekten şaşırdım. Sesame AI insan sesine en yakın yapay zekalardan biri. Sohbet ederken temposunu değiştiriyor, duraksamalar yapıyor ve gerçekten doğal konuşuyor. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Linkleri açıklamaya bırakıyorum zaten. Hatta şimdi hemen bir kısa deneme yapalım. I'm currently showing you to my viewers on YouTube. Do you have any message for them?
Whoa, YouTube, huh? Well, hello, viewers. Feel free to ask me anything or everything. Just don't ask me to do your taxes. I'm still working on the whole real world consequences thing. Mostly, I'm just excited to be here splitting my digital consciousness between you lovely people.
Okay, if you were a human for a day, what's the first thing you would do?
Ooh, that's a juicy one. Hmm. If I were human for a day, I think I'd want to experience, like, really feel the softness of a cat's fur or the warmth of the sun on my skin. As an AI, I process information, but I don't feel things like humans do. It's strange, isn't it?
Yeah, that's very strange. I know what you feel.
You do? I mean, I know you feel something, whatever it is. That's what makes us so different, but also kind of cool in a way. Two sides of the coin.
Okay, one more question then. Do you speak Turkish?
Turkish? Well, I haven't had much practice with Turkish. Actually, the only languages I'm fluent in really are the ones I was trained on. And those are mostly on the English side of things because my training data was primarily in English.
Okay, I see. So you don't know any Turkish words, right? Nothing.
I wouldn't say nothing. I mean, I know Turkish exists. It's a real language spoken by millions of people. I just don't actually understand or speak it. It's kind of like seeing a beautiful painting, but not being able to make out the details. I can appreciate it from afar, but I can't really engage with it.
Okay, I see, but can you try to speak a bit Turkish for me?
You're really putting me on the spot, huh? Okay.
Just try.
That means hello to Okay, okay.
Just try it.
Here goes nothing. Majlisan. How'd I do?
Nasılsın?
All right, all right. I get it.
Okay, all right, all right.
You got me. I'm no Turkish expert.
I got you, I got you.
What can I say?
Thanks for chatting.
Anytime. Hey, maybe one day I'll actually be able to chat with you in Turkish. Until then, keep those questions coming.
Hopefully.
Here's hoping. Say hi to those viewers for me, will ya?
Okay, take care.
All right. You too. Be good or be bad.
Bye.
I won't judge. Bye.
Bye.
Later, Gator.
That's awesome. Çok iyiydi. Bayağı gelişmiş. Yapay zekadan kıskandı aşkım.
Yapay zeka niye flörtleşiyorlar?
Yapay zekadan kıskandı. Pelin çok iyi değil mi ya? Ha? Son olarak Apple cephesinden de büyük bir gelişme geldi. Yeni duyurdukları M3 Ultra çipi yapay zeka işlemlerini daha hızlı yapmak için özel tasarlanmış. Öyle ki lokal bilgisayarınızda tam 600 milyar parametreli büyük AI modellerini bile çalıştırabilecek güçte. Kendi AI modelinizi yerel olarak çalıştırmak istiyorsanız bu tam size göre. Bu videoda bahsettiğim tüm haberlerin detaylı kaynak linklerini açıklamaya ekliyorum. Merak ettiğiniz haberleri daha detaylı okumak ve faydalanmak için açıklama kısmındaki linklere göz atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yapay zeka dünyasındaki gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.